Urfa Suruç'ta doğdu Halit Şimşek'im. Küçük yaşta geldi Mersin'e. O zorlu yollardan geçti. Kimi gün aç kaldı, kimi gün uykusuz geçti. Hiç vazgeçmedi dürüstlüğünden. Mersin sevdalısı oldu Halit Şimşek'im. Gariban babası oldu Halit Şimşek'im. Çocukla çocuk oldu, büyükle büyük ama hiç vazgeçmedi Halit Şimşek'im. O bir Kürt çocuğu ama hiç kimseyi hor görmedi Halit Şimşek'im. Lazını, Kürdünü, Türk'ünü, Arabını hep sevgiyle saygıyla karşıladı Halit Şimşek'im. Bin düşünür, bir söyler Halit Şimşek'im. Canı gönülden iyilik yapar, yapar, hiç usanmadan Halit Şimşek'im.